Ben Aziz. Sizinle bugün sizinle bugün P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atanlara her zamanki gibi kalp atarım. Düzgün yorum atanlara küfürsüz. Ee, bir kişi yazmış ki ben Minecraft oynarken. Ee, ne diyeyim, annemden izin aldın mı? Delikanlı. Ne oldu lan? <laughs> Daha yeni güncelledim arkadaşlar. Merhaba. Geç. Arkadaşlar üstümüz böyleydi. Üstümüzü değiştirmem lazım benim. Kuşan. Ee, bizim üstümüz neredendi? Kafam karıştı. Ben bunu oynuyor. Heh, çorap lazım bak, çorap verin. Ee, çorap. Ben bunları çok emek uğraştım arkadaşlar. Vallahi. Ya benimle oynamak isteyenler gelip oynayabilir. Ayağıma çorap giydirsin. Ee, nereden üst değiştirme şeyi? Heh. Neyse arkadaşlar. Ayağımız böyle olması lazım çünkü. Bunlar inmedi mi? Neyse hadi oynayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım. Başla. Hadi sen oğlum. Hep herkese görüşürüz. Heh. Aa, silahım var mı lan? Ölmüyor arkadaşlar. Mermim kalmadı, bıçak vuruyorum. Abi senin öldürsem senin. Oo. Hal hale yeriniz. Arkadaşlar biz ne? Lan Bey. Lan Bey.
Evet. Ben şuraya koyayım. O tarafa değil. Oh, neler var neler yok. Oh. Al şunu al al. Pompalıyla. Hmm, çok az mermisi var. A K M. A K M'yi alalım. Ya Uzi'yi alalım ya Uzi'yi. Arkadaşlar şimdi. Hayır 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 hayır. Anan öldü. Anan. Bismillah. Hayır. Ne oluyor lan? Kim var lan? Hayır hayır. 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 Ya hayır ya. Arkadaşlar ben yüz seksen, arkadaşlar ben tekrardan oynayacağım. Çünkü olmadı arkadaşlar. Orada ne yapıyor? Benim Halleyiz neyse o ölmüş. <laughs> Benim boyuma bak, ablamın boyuna bak. O, onunki daha uzun. Arkadaşlar yarın dur. Üç gün video gelmeyecek arkadaşlar. Silaha bak be. Maşallah maşallah <laughs> maşallah. O ne lan? Bunlar kim? Oo. Abimize bakalım. Bu ne lan? <coughs> otuz yedi mi? On hesap bana mı geçti lan? Hmm. Hadi ya.
Arkadaşlar bu sefer ölmemem lazım. Adamın yüzünden öldüm hep. Abla. Siz kimsiniz lan? Heh. Sen kimsin lan? Lan mermi bitti. Gülmemize bakalım. Oo. Ben yine mi dördüncüyüm sanırım? Teleport olmayın arkadaşlar. Herkes kendine göre. Facebook'ta yakışıklı, yakışıklı Erkan kaymak Erkan canlar. Bir kişi daha indi arkadaşlar. Yusuf abi sen ne çabuk bağlardın paraşütünü. Göster üç tane video geliyor arkadaşlar. Ananı. Al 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 al. Al. Ne var ne yok al. Al al al. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Yusuf Özer mi? Öldürdü adam. Yusuf Özer öldü. Şu an arkadaşlar. Ee, al oğlum şunları ya. İşimize yarıyor. Arkadaşlar pusu kurayım mı? Nerede lan bunlar? Sinyal veriyorum, alayım mı? Bunun da şey nasıl? Has. Valkoş'tan. Arkadaşlar sa sakin olarak oynamamız lazım. Ama bizimkiler orada. Gelin lan buraya. Bu kim bana bak. Yusuf Ezar'ı. İyi lan, bir kişi kaldırmış onu. Dikey tutanak. Al. Tutanak. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz orada? Şuraya baktınız mı? Bakmışlar. Yeah. Oo. Alma onu. Yok onda. Arkadaşlar biz bence bu taraflarda dolaşalım çünkü Or orada ora oyun alanı olduğu için hemen gebeririz. Burada burada geçemiyor değil mi? on saniye içinde de alacak. Ben de ne yapıyorum? Aha. Oyun alanına girdik arkadaşlar. Koş. Heh, tamam. Bu taraflarda dolaşabiliriz arkadaşlar kendimize göre. Bu silahı at. Şu benim zaten kendi silahım var. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Tek silah bak. Aha, pompalı mı? Vallahi pompalı. Üf. Arkadaşlar çok ses çıkardı. Oyna. Lan kadar. İkiz türbün mü? Aldım mı? İkiz türbün mü? Ha, bir kişi geliyor vallahi. Bismillah. Hayır. Olamaz. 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 Ölüyorum. Çık şuradan. Hayır. İlk defa böyle bir şey oldu. Şimdi işim bitti mülahim. Bismillah. Koçtan biz bu taraflarda dolanmıyor. Bu ne? Hayır. Kim var kim yok hepsini öldüreceğim. Ne oluyor la? Bana söyleyin de öldüreyim işte bunları. Buradan geliyor ses. Oho. Ne var ne yok her şeyi alıyorum. Ben kendimi kaptıracak adam mıyım oğlum? Kendinizle uğraşın gidin de. Ha, orada bir arkadaşımız var. Uf. O ne lan? Özel mi bu? Ananı. Al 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 al. Arkadaşlar sesli olmamız lazım. İki kişi ölmüş arkadaşlar. İki kişi kaldı. Bismillah. Arkadaşlar on bir kişi kalmış.
Ne oluyor lan burada? He? Ha, üçüncü kişi burada. Yusuf Özer kim ya? Seveyim. Su kurdum arkadaşlar. Al şunu. Kim geliyor lan? Gelin lan. Geberdi. Bir kişi öldürdüm arkadaşlar. Sekiz kişi kaldı. Bir kişi geberdi. <clears throat> Amanı. Arkadaşlar burada <clears throat> olmaz bacım. Altı kişi kaldı şimdiki. otuz saniye içinde dalacak. Ben şu tarafa mı gideceğim? Aa, drop atmışlar. Kanki. Kanki beni duyuyor musun? Dur. Ya. Tamam. Aa, drop atmış arkadaşlar. <gasps> Ay. Ne tarafa gitmeliyim? Şu tarafa. Hayır. Şu tarafa. Hayır, şu tarafa. Kafan karıştı. Ben ne tarafa gitmem lazım? Nereye tarafa gideceğim? Kim var la gelsin. Buralarda birisi olabilir. Her an dikkatli olmamız lazım. Hayır. Kanka ne yapak gel ya. Lan. Orada bir şey. Kim lan o? Söyle vurayım. Kim vuruyor? Burada orayı biliyorum. Ee, arkadaşlar ben duyuyorum. Onu Koş. Koş. Vur lan şunu. Gel lan buraya yiyorsa. Çık lan. Ne oldu lan? Öldün mü? Lan kim vuruyor ya? Lan. Nereye gideceğiz onu söylesene kardeşim. Hepsinin işini bitirdim söyle. Lan? Ben kazanacağım kesin arkadaşlar. Ya ne yapayım? Tamam arkadaşlar. Lan ne tarafa gideceğim ben? Beynim. Lan. Çıkın ya. Canlar kaldı, şöyle bir band yapalım. <gasps> Ben nereden buldun beni? Kardeşim vur şunu. Lan lan ne yapayım? Ya hayır ya. Arkadaşlar bir maç daha yapacağız. Onu da kaybeder, kaybedersek kendimi kapatıyorum. Oho. Tam bana benziyor arkadaşlar. Bu kim lan? <clears throat> Bir daha oynayalım arkadaşlar. <clears throat> Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunu unutmayın kesinlikle. Hı. Ee, hı. Ya yürü git ya, yolumuza kardeşim deyip duruyor. Şöyle fotoğraf çekelim. O.
Arkadaşlar şimdi şöyle e, arkadaşlar çerçeve içine alalım şöyle bunu. Al. iki çarpı iki eşittir dört. beş bölü beş. Ben nasıldı bölüyü unuttum. Dur sil sil. Çıkalım arkadaşlar. Anladım. Başlayalım arkadaşlar. Bir kez daha oynayalım. Üf. Arkadaşlar bu sefer gerçekten dikkatli olmam lazım. İkisini de kaybettim, bunu da kaybedemeyeceğim. <clears throat> Lan kim vuruyor lan bana? Ağzına tükürürüm lan seni. Yürü git. Heh. Heh. Şunlara bak heh. Salaklar. Dört kişi var arkadaşlar. Hasan Hoca kim lan? Hacı, Hacı yazıyor. Hoppa. Pink diyor arkadaşlar. Kavramını ne sonra atlayacağım. Ne? Bir kişi orada arkadaşlar. Bıçakla öl Bıçakla öldüreceğim adamı. Error veriyor arkadaşlar. Lan? Bura nere? Ya bura nere gözünü seveyim. Silah bulmuş. Hayır ya arkadaşlar öleceğiz bunda ya. Ben de bir şey yok kardeşim, bana bakmana gerek yok. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ben videoyu abartayım en iyisi. Ne? Aa, arkadaşlar oynayabiliyoruz. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar.
Yes. Ara, videoyu kapatmıyorum arkadaşlar. Ben böyle oldu diye kapatacaktım. Kapatmıyorum videoyu. Abi silah bulmuşsun. Kimsiniz oğlum siz? Akıllanmıyor musunuz? Kim var la? Ya gözünü seveyim. Müzik yapıyorum. Öldü. Hayır. Ben nereden vuruyor? Hayır. Ya hayır ya. Yardım. Beni öldüremem kardeşim sen. Hı? Hayır ya, hayır ya. Şöyle biraz bekleyelim. Ben geri atlayacağım uçaktan. Aha, arkadaşlar bak ben kime dönüştüm. Hoppala. Ö, topu itti. Arkadaşlar videomu kapatıyorum bu sefer. Tamam ara. <clears throat> Görüşürüz. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum atanları kalp atıyorum her zamanki gibi. Bay bay.